Merhaba sevgili dostlar. Amazon'dan Bufflabs'in iPhone 16 Pro Max için lens koruma hem de ön cam koruma kılıflarını aldık. Kutu açılımını yapalım. Amazon Prime üyeliğim olduğu için bir gün içerisinde elinize ulaşıyor. Bu şekilde geliyor kutu. Bu lens koruma arkadaşlar. Siyah çerçeve. 2 adet geldiğini düşünüyorum. Buff iPhone 16 Pro Max Titanium Camera Lens Protected Black. Bunun fiyatı sanırım 500 küsür TL. Bu da Bufflabs'in ön cam koruma kılıfı. Bunun fiyatı da sanırım 900 TL ya da 800 de olabilir. Tam emin değilim ama Amazon'un kendi sitesine bakarsınız. Kurulumu çok kolay gerçekten. İnceleyelim. Bunu şimdilik açmayalım. Evet. Kutunun içerisinde bunlar çıktığını söyleyebilirim ama bunda iki tane cam bekliyordum. İki tane var mı? Var, evet. İki tane cam var.
Zaten bir tane bunun içinde, bir tane de orada. Aslında bunların takılması çok kolay. Şimdi tek telefonla çektiğim için kurulumu size göstermeyeceğim. Sadece kutu içerisinde çıkanları gösterdim. Bir de Spigen'in kendi ürünleri var. Ama özellikle Buff Labs'in de çok iyi olduğu söyleniyor. Spigen'in kendi sitesinde şu an ürün bulunmuyor. Stok bulunmuyor daha doğrusu. Bu yüzden tercihimi Buff Labs'ten yana kullandım. Bunların tabi takılması, kurulumu YouTube'da diğer videolarda izleyebilirsiniz. Birçok video olduğunu söyleyebilirim.